Merhaba arkadaşlar, ben forumlu nokta com'dan Alican Fırat. Bugün sizlere Minecraft'ta Hamachili bedava server kurmayı göstereceğim. Evet, bunun için Minecraft nokta net'e girip w w w nokta minecraft nokta net Minecraft nokta net'e girip server'ın jar dosyasını indirmemiz gerekiyor. Evet, burada download var. Download'a tıklıyoruz köşede. Evet, burada Minecraft server jar dosyası var. Onu indiriyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Çok kişi yapamıyor, onun için çekmek istedim. Ben de Minecraft yok, <laughs> oyunu göstereceğim sadece. İnternet biraz yavaş geçmiyor. Evet arkadaşlar, masa üstüne gelecek gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bunu indiği zaman bu şekilde açarsanız olmuyor. Onun için yeni klasör açmamız gerekiyor. Kendi serverınızın adını koyarsınız. Mesela ben Alican koyacağım. Serverımın dosyası bu olacak. İn, inmesine yirmi üç saniye kaldı. Bekliyoruz arkadaşlar. on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on altı, işte on, yirmi, on sekiz. Değişiyor. <laughs> Evet. Arkadaşlar, evet, sil yazıyor. Bukta kalmış ya. Evet, indi. Gördüğümüz gibi indi arkadaşlar. Arkadaşlar bunu alıyoruz. Kurduğumuz klasörün içine şu şekilde sürüklüyoruz. Sürüklediğimiz zaman bunu klasörün içinde çalıştırıyoruz arkadaşlar. Klasörün içinde çalışıyoruz. Server'ın klasörün içine yükleyecek. Bütün server dosyalarını falan gördüğünüz gibi başladı. Gördüğünüz gibi yüklemeye başladı arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi server banned list server yüklüyor yüzde yirmi dört. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Bu bizim panelimiz. Buradan serverın kasma durumunu falan her şeyi görebiliyorsunuz. Buradan konuşma yeri falan. Evet arkadaşlar. Burası tamamen dolduğu zaman şu alttaki yazma yerine dolsun. Bir öyle göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi dolduğu zaman şu şekilde, şu şekilde bir şey yazacağım. Gördüğünüz gibi soru işareti. Evet, dolduğu zaman stop yazıyoruz arkadaşlar. Stop. Stop yazıyoruz, o program kendini kapatacak.
Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, serverımızı kurdu buraya. Biliyorsunuz e, Hamachi gerekiyor beleşten server kurmamız için. Hamachi'mizi de açalım. Önceki gördüğümüz gibi burada bizim bilgisayarımıza hazırdan bir I P. Bilgisayarımızın I P'si değil ama bu sahte I P'dir. Bu serverımızın I P'sidir. Şurada server dosyasına giriyoruz arkadaşlar. Buradan server I P buluyoruz. Server I P. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar server I P. Hamachi'deki şuradaki bulunan ismimizin yukarısındaki ismimizin yukarısındaki I P yazıyoruz. yirmi beş nokta yüz on iki nokta yedi nokta yüz yetmiş altı. Gördüğümüz gibi arkadaşlar şu P V P'yi false yapıyoruz. False daha iyi. Evet arkadaşlar, kaydet deyip çıkıyoruz. Oldu. Onu yaptıktan sonra arkadaşlarınız oynayabilmeniz için sizin bu açtığınız güç mesela bir A oluştur diyorsunuz. A kimliği Astas falan, şifre de Astas, şifre de Astas oluştur diyorsunuz. Hadi ya da Alican olsun. Öyle olsun. Aa, bu ne ya? Mehmet olsun. bir iki üç bir iki üç olsun. Heh, oldu. Mesela ben salladım. Siz kendiniz özgü kuracaksınız. Şifresini vererek buraya arkadaşlarınız ekleniyor. Arkadaşlarınız da bu sizin I P'nizi bakarak oyundan girebiliyor. Gücümüzü de açtık. Evet, şu an serverımızı açıyoruz. Şu anda serverımızı açıyoruz. Evet. Şu dolduktan sonra serverımız açıldı. Evet, şu anda serverımız açıldı. Arkadaşlar oyun yok, gösteremiyorum. Oyuna giriyorsunuz. Multiplayer'dan doğrudan bağlana giriyorsunuz. Doğrudan bağlan var. Oradan bu I P'ye girerek server'ı serverınıza girebilirsiniz. Evet arkadaşlar, iyi oyunlar.